Gençler selam. Son konularımıza doğru yaklaşıyoruz. Şimdi duyu organlarının ikincisi kulaktayız. Beni can kulağıyla dinliyorsunuz. Sınavlar bu hafta başlıyor. Belki bu videomuzu daha sonra izleyecek öğrenciler olacak ama iki bin yirmi üç yılının ilk haftası, ilk sınav haftasındayız. Değişikliklerle birlikte artık klasik sorulara geçildiği yeni bir sınav sistemindeyiz. Şimdi kulak hem işitme hem de denge organıdır. Yani sadece aslında işitme değil, denge de birazdan anlatacağız. İşitme görevini ses dalgalarını nereye gönderecek? Beyne. Neresine? Uç beyne. Kortekse. Hatta hatırlıyorsan dostum beyni anlatırken demiştik, bakın beyin kabuğu. Mesela beyin kabuğunun uç beynin arka tarafı ne yapıyordu? Ee, görmeden sorumluydu. Oksipital lob sinyalleri oraya gidiyordu. Mesela şurası şakak lobu, temporal lob dediğimiz yer işitmenin algılandığı yerdi. Dolayısıyla işitme ilgi, ilgili uyarılar, impulslar talamusa uğradıktan sonra beynin neresine gidecek? Şuradaki temporal lob. Daha da genel konuşursak aslında kortekse, uç beyne gidecek. Peki denge? Dengeden sorumlu kimdi? Sen bunu çok iyi biliyorsun. Beyincik. Beyinciğe gidecek sinyaller. Peki kulak anatomik olarak kaç kısmı oluşur? üç. Bakın dış kulak şurası bir, orta kulak ve iç kulak olmak üzere bir, iki ve üç kısımdan oluşacak kulak. Dış kulakta ne var? Bakın kulak kepçesi şu bölge ve şu kulak yolunun olduğu bölge şurası bizim için dış kulaktır. Kulak kepçesi ne yapacak? Sesleri toplayıp, e, kulak yoluna doğru iletecek. Peki orta kulakta ne var? Orta kulakta, hatta şöyle biraz sizin için büyütelim şurayı. Şöyle büyütürsek evet. Evet. Şurada çekiç, örs ve üzengi diye üç tane kemik var. Bunlar vücudun en küçük kemikleri. Şöyle parmak ucunuza sığabilecek şekilde küçük. Şurada bir yapı görüyorsunuz. Bu kulak zarı. Kulak zarı dış kulak ile orta kulağı birbirinden ayıran bir zardır. Kulak zarı aynı zamanda sesi şiddetlendirir. Gelen sesi yirmi yirmi beş kat kadar arttırarak çekiçe, örse ve üzengiye gönderir ve ses titreşimlerin ti-, e, artarak, şiddetlenerek buradaki, burası neresi? Salyangoz. Bakın zaten niye salyangoz diyor? Görüyorsunuzdur değil mi? Şöyle zaten yapı itibariyle salyangoza benzediği için salyangoz deniyor ki salyangoz yani kohlea bu iç kulakta yer alan yapı aynı zamanda buraya kadar şimdi bahsettiğim yani kulak kepçesi, kulak yolu, e, kulak zarı, çekiç, örs, üzengi ve salyangozun olduğu yer bizim için işitme ile ilgilidir. Anlatacağımız üzere şurada yarım daire kanalları, bak onu da kalem değiştireyim. Şöyle yarım daire kanalları, Bunun dibinde bulunan yapılar olacak. Ee, ve altta yine tulumcuk ve keseciklerin olduğu şöyle bir bölüm var. Bunlar da dengeyle ilgili olacak. Şu anda işitme ile ilgili kulak kepçesi, kulak yolu. Burada bir kulak zarımız var. Çekiç, örs, üzengi ve salyangoz bizim için işitmedir. Şurayı bir sileyim. Bakın burada bir yapı daha göstereceğim size. Ee, gerçi burada çok net belli olmuyor. En azından çizerek göstereyim. Şöyle şurada bir oval pencere, altında da bir yuvarlak pencere olacak. Yani çekiç örs üzenginin bittiği yer şurası oval penceredir ve salyangozun içinde sıvılar var. Bu sıvıların hareketini ova, e, oval pencereden içeri doğru aktaracaktır. Bu peki hocam yuvarlak pencere dedim bir de. Bu da içerideki sıvıların sönümlenmesini sağlayan bir yapı olacak. Şöyle tekrar eski haline alalım. Peki. Geldik. Dış kulakta ne vardı? Dış kulakta kulak kepçesi kulak yolundan oluşuyordu. Sesi toplar ve bunu kulak zarına doğru iletirdi. Aynı zamanda şuradan sıvılar salgılanır. Ee, biz buna kulak kiri diyoruz ama aslında önemli bir görev var. Burada kulak kılları da var. Yani kulağın içerisine yabancı maddelerin girmesi de aslında bu sayede de engellenmiş olur. Orta kulakta ne vardı? Çekiç, örs, üzengi. Vücudun en küçük kemikleri. Üzengi nereyle bağlantılıydı? Şurada oval pencereyle bağlantılı. Ee, bunlar sesi oval pencereye iletiyor. Ve şurada aynı zamanda şöyle bir, bir açıklık var ki burası östaki borusu. Nereye açılır östaki borusu? Yutağa açılır. Bu peki neyi sağlar? Bak şuradan bir basınç geldi. Uçaktasın. Uçağa binenler beni şimdi anlayacaktır veya yükseğe çıkanlar. Ee, şey yükseğe demeyelim de çünkü basınç aşağıda daha fazla olur. Yani uçağa bindin, yüksek bir basınç var. Kulakların ağrımaya başlar. Sakız çiğnemeniz falan önerilir. Ya da e, ağzınızı açacaksınız ki atmosfer basıncı kulaktan gelen ve sizin kulak zarınızı olası hasar verecek olan basınç yutak sayesinde ağzınızdan çıksın. E, yüksek bir sese maruz kalırsanız bunu yapın. Ağzınızı açın ki basınç çıksın. Çünkü östaki borusu ne yapacaktır? Kulak zarının zarar görmesini, basınçtan zarar görmesini engelleyen bir sistemdir aslında. Yutağı açılır ve bu sayede basınç yukarı çıkar. Yoksa eğer burada kalsaydı gelen basınç buradaki kulak zarına zarar verebilirdi. İç kulakta ne var? İç kulakta bizim için çok önemli bir yapı. Hem işitme hem de dengenin olduğu kısımlar var. Yani sadece işitme değil, dengenin de olduğu yapılar iç kulakta. Buradaki mesela şu gördüğünüz bir salyangoz, içinde sıvılar var.
Bu sıvıların isimlerini bileceğiz. Ö S Y M örnek sorularında mesela sormuş. Ee, içeride hem işitmeyle hem dengeyle ilgili kısımlar var. Peki hocam dış kulakta ve orta kulakta var mıydı? Hayır. Burada dengeyle ilgili herhangi bir şey yoktu. Hep işitme. Denge nerede? Denge sadece iç kulakta. Bakın şu gördüğünüz yarım daire kanalları ve altta bulunan tulumcuk kesecikle sağlanacak. İşitmeden salyangoz sorumluyken ki diğer ismi kohleadır. Ve bu kohleanın içerisinde de şurada resimde gördüğünüz korti organı bulunur. Korti organı sayesinde işitmenin impulsun alındığı yerde. Gözde ne vardı mesela? Sarı bölge değil mi? Ee, burada da korti organı var. Dengeden kim sorumlu? Şurada tulumcuk ve kesecik, şurada da yarım daire kanalları dengeden sorumlu kısımdır. Peki burada yani salyangozda ne var? Şimdi salyangoz bir boru düşünelim. İçerisinde üç tane tabaka var ve üstüne sarılmış. Biz bu boruyu açtığımızda bakın şöyle açtığınızda ve kesit aldığınızda yani bakın şurada karşıdan bakıyorsunuz. Siz bu boruya karşıdan bakıyorsunuz. İçerisinde şöyle iki tane maviyle gösterilmiş kanal var. Bu kanallar üstteki vestibüler kanal, alttaki de timpanik kanal. Tamam. Şurası da timpanik kanal. Şöyle yazılmış. Vestibüler kanal ve timpanik kanal. Vestibüler kanal ve timpanik kanalın içerisinde perilenf sıvısı var. Burada da var, burada da var. Şimdi bakın bu peri kelimesine bir dikkat etmenizi istiyorum. Mesela daha sonra sistemlerde göreceğiz. İşte diyelim ki mideyi örten bir zar var. En dıştaki zar periton zarı. Ee, kalpte örten en dıştaki zar perikard zarı. Perilenf. Bakın bu peri kelimesi e, örten demek, çevreleyen demek. Zaten perifer diye bir kelime vardır aslında. Periferden gelmek, çevresinden yaklaşmak gibi. Peri kelimesi yani bilmiyorum bununla e, bağlantılı mı ama en azından akılda kalsın diye söyleyeyim. Mesela perde var değil mi? Evin camlarını böyle etraftan çevirir. Yani bağlantılı mı gerçekten bilgim yok ama hani akılda kalıcı bir bilgi. Belki bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Peri kelimesi çevre demek. Endo da iç demek. O zaman içteki bu kanalda ne var? Tabii ki hocam endolenf sıvısı var. Sen bu endonun iç olduğunu biliyorsun. Hem endoplazmik retikulumdan biliyorsun. Hem endositozdan biliyorsun içeriye madde alımı. Endo iç, egzo dış, peri ne demekti? Çevre, etraf demekti. İşte şu kanallar, dıştaki kanal vestibüler, alttaki kanal timpanik, ortadaki kanal kohlear kanal ve kohlear kanalda ne bulunacak? Hocam korti organı bulunacak. İşitmenin algılandığı, reseptörlerin olduğu yer bu korti organıdır. Buradaki korti organının bakın şuradaki büyütülmüş halini şurada gösteriyoruz. Bakın hatta şöyle göstereyim. Şurası, bakın şurası temel zar. Bak şöyle gördün mü? Şurada bulunan kıl hücreleri ve üzerinde de çatı zarı var. Yani şurası da çatı zarı. Peki ne oluyor? Hani dedik ya şurada şöyle kulak kepçesi ne yaptı? Sesi kulak yolundan iletti.
Kulak zarı çekiç, örs, üzengiyle oval pencereye geldi. Buradaki titreşimler içerideki sıvıları, yani vestibular, timpanik kanal ve dolayısıyla korti kanalının sıvıları hareket ettirdi. Bu sıvıları hareket ederken şurada bir de yuvarlak pencere var. Yuvarlak pencereye çarpacak ki sönümlenecek. Ve içeride şurada korti organının ses oluşmasını sağlayacak. Buradaki temel zar ve çatı zarı hareket edince sinir hücrelerine, sinirlere impuls gidecek ve işitme sağlanmış olacak. Şimdilik burada bir duruyorum. Bir dahaki derste bu detaylara tekrar değinip denge olayıyla beraber kulağı bitirmiş olacağız. Bir dahaki ders görüşmek üzere.